Bu kadınlar hayır demenin gücünü bilir. Manipülatif oyunlara gelmez. Başkalarının kendiyle alakalı fikir ya da eleştirilerini alır, dönüştürür, kendine değer katar. Zaten bu kadınların sevmek, sevilmek gibi bir derdi de yoktur. Kendiyle barışıktır. Hata yapar ama bunu tekrarlamaz. Hatalarından ders çıkarır. Her krizi fırsata çevirir. Kaybetmekten korkulan yüksek değerli kadın. Ne istediğini bilen kadındır. Aslında değerlerinin farkında olan kadındır. Kendi değerinin de farkında olan kadındır. Evet, bugün bakalım bu kadınlar nasıl oluyor ya da böyle bir kadın nasıl olunuyor? Bunun üzerine yapacağımız güzel bir söyleşi olsun. Kaybetmekten korkulan kadın denilince akla iki seçenek geliyor. Ya çok seksi ya çok zeki. Bunların ikisi de değil arkadaşlar. Akıllı kadın denildiğinde ilk önce zeka geliyor akla. Çok zeki, IQ'su yüksek, mantık zekası yüksek olan kadınların çok akıllı olduğu, doğru kararlar verdiği, doğru ilişkiler kurduğu sanılıyor. Halbuki bu bir sanıdan ibaret. Çünkü asıl doğru kararı verebilen, sağlıklı ilişkiler kurabilen, sosyal hayatında daha başarılı olabilen kadınların EQ'sunun daha yüksek olduğu kanıtlanmıştır. Yani duygusal zekasının. Duygusal zeka IQ'dan da daha önemli, dişil enerjiden de daha önemli arkadaşlar. Duygusal zekaya sahip olan kadınlar kendi duygularının farkında olan kadınlardır. Kendi duygularını farkındalıkla yaşayan, hangi duygusunun nereden tetiklendiğini iyi bilen kadınlardır. Bunu bildiği için, duygusal zekaya sahip olduğu için karşı tarafın duygularını da tespit etmekte çok usta oluyorlar. Yani empat olabiliyorlar. İşte bu da onların daha sağlıklı ilişki kurabilmesini sağlıyor. Yüksek değerli kadınlar kendi değerinin farkındadır ve bunu dışarıdan değil içeriden besler. Dışarıdan gelen yorumlar onun için önemli değildir. Kendi içinde kendi eksikliğinin farkındadır ve kendini doğru yerden beslemesini bilir. Manipülatif oyunlara gelmez. Başkalarının kendiyle alakalı fikir ya da eleştirilerini alır, dönüştürür, kendine değer katar. Oradan kendine mutlaka bir sonuç çıkarır, her krizi fırsata çevirir. Bu kadınlar için değerler önemlidir. Sevgi, saygı gibi ya da güven, sadakat gibi değerleri vardır. Aile değeri de çok önemlidir. Zaten kendinde bu değerler önemli olduğu için baktığında çevresine çok nezaketli, saygılı davrandığını görürsün. Ailesine önem veriyordur, insanlara değer veriyordur, o dinliyordur, iyi bir dinleyicidir. Yüksek değerli kadınlara baktığımız zaman ID'si ile hareket etmez. Ego ya da yüksek değer egosu işin içindedir her zaman. ID'si ile biliyorsunuz ID insanın ilkel benliğidir. Anlık hazlardan keyif alan kısmıdır. Aşırı oburluk, iştah açıklığı, işte sekse düşkünlük, bağımlılık yaşama, bunların hepsi ilkel benliğinde kalan, egosunu ve yüksek egosunu besleyemeyen, geliştiremeyen kişilerde çokça görülür.
Ama sen yüksek değer kadına baktığın zaman bu kadın mutlaka egoda ya da yüksek egodadır. Yüksek ego deyince böyle çok kendini beğenmiş, hep kendini düşünen biri olarak algılamayın. Yüksek ego vicdan sahibi olan kişi demektir. Benliğini üst mertebeye taşımış olan kişidir arkadaşlar. Bakın, ego dediğimiz şey kendi isteğini de göz önünde bulundurur. Ama o anki ortamı da, yani uygun mudur değil midir bunu düşünür. Ben bunu istiyorum ama şu an uygun değil sanırım der. Ama yüksek ego sahibi olan kişiler bunu yapmam doğru mu yanlış mı diye sorgular. Şimdi ben bunu yapacağım karşımdakine bu davranışı ama bu bana yakışır mı diye sorgular. Vicdanına sorar yani. Vicdan işin içine girdiğinde yüksek ego sahibi olunmuş oluyor. Alacağı kararlarda ve yapacağı davranışlarda ahlaki boyutlarını sorguluyorsa bu kişi yüksek ego sahibi demektir. Yüksek benlik sahibi, yani kendine çok değer veriyor ki o şeyi, yapacağı yanlış şeyi, ahlaksızlığı kendine yakıştırmıyor. Kendi değerinin düşeceğinin farkında. Bu demek değil ki yüksek değer kadın hiçbir zaman hata yapmaz, yanlış yapmaz, hep yüksek egolardadır ya da işte ego kısmındadır. Hayır arkadaşlar, aslında yüksek ego sahibi olan, yüksek değer sahibi olan kadınlar hata yapar ama bunu tekrarlamaz. Hatalarından ders çıkarır. Dediğim gibi az önce de söyledim, her krizi fırsata çevirir. Hepimiz tecrübe ede ede birçok şeyi öğreniyoruz ama aynı şeyi tekrarladığımız zaman bu bizde karakter haline dönüşüyor. İşte yüksek değer sahibi kadın yaptığının hata olduğunu anlıyor ve bir daha yapmıyor. İşte o zaman yüksek değere geçmiş oluyor. Bu kadınlar hayır demenin gücünü bilir. Hayır demesi gerektiği yerde tereddüt etmeden hayır kelimesini kullanır. Aslında güçleri de buradan gelir. Kendi doğruları ve yanlışları vardır ve doğrularına uymayan yerde hayır demeyi iyi bilir. Burada herkesi memnun etmek zorunda olmadığının farkındadır. Zaten kaybetmekten korkulmasının sebebi de hayır demeyi bilmesidir. Bir kişi hayır diyebiliyorsa o kişiyi kaybederim korkusu, bana da hayır der korkusu veriyor karşı tarafa. Yüksek değer kadınlar yüzeysel ilişki yaşamayı sevmezler. O yüzden genelde ona yaklaşıldığı zaman da hep böyle bir gelecek vaat etme şekliyle yaklaşılır. Zaten o bu enerjiyi yayar sana. Takılmak istiyorsan ben buna uygun değilim enerjisini verir o kadınlar. Peki yüksek değer sahibi, kaybetmekten korkulan kaliteli kadın da ilişki sorunu yaşar mı? Tabii ki yaşar. Bu kadınlara en çok çekilen erkekler ilk başta alfalar. Alfalar bunlara çok çekiliyor. İkinci olarak betalar da çekiliyor ama betalar biraz çekimser kalabiliyorlar. Alfalar kadar girişken, avcı ruhlu olmadıkları için bir tık daha böyle yayıyorlar ilişkiyi, akışta bırakıyorlar. Kendilerini güvende hissettiği anda açılıyorlar ki aslında yüksek değer kadınların hoşuna giden de budur. Yüksek değer kadın alfa ya da sigma aramaz. Sigma erkekleri zaten anlar. Bakışından, gözünden anlar. O ilişkiye ilk lodoslama, balıklama dalışından anlar.
Onun için ilişki problemi yaşar. Evet, belki ilk başta böyle bir boşluğuna denk gelir de bir sigmayı hayatına alabilir, narsizm eğilimli. Ama bunu sonrasında anlar, çabuk anlar. O yüzden hayır demeyi bilir, gerektiği yerde bağları koparmasını bilir. Bu kadınlar hayatına alacağı, ilişki yaşayacağı erkeklerin alfa olmasıyla ilgilenmez. Beta da olabilir, gamma da olabilir, omega da olabilir. Yeter ki kendi gibi yüksek değer sahibi olsun. Yani güven, sadakat, sevgi, nezaket, saygı, hoşgörü gibi değerleri olsun. Kendini her zaman için o ilişki içinde güvende hissetsin. Beslendiği noktada budur arkadaşlar. Yüksek değer kadın kendiyle barışıktır. Yani yalnızlığı sever. Yalnızlık ne demek? Kendinle baş başa kalmak demek. Bu kadını yalnızlık asla korkutmaz. Hatta yalnız yaptığı aktivitelerden keyif bile alır. O kadar. Şunu söyleyeyim ki gerçekten bu kadınlar kendini sever, kendini sevdiği için, kendini beslediği için o içindeki sevgi kabı doludur. Ve bu sevgi kabı ister istemez taşar, enerjisi etrafına yayılır. İnsanlar farkında olmadan bu kadınları severken bulur kendini. Bunun zaten bu kadınların sevmek, sevilmek gibi bir derdi de yoktur. Kendiyle barışıktır. İşte işin sırrı da budur yani. Bu konuyla alakalı sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yüksek değer kadın, kaybetmekten korkulan kadın denildiğinde siz ne anlıyorsunuz? Hangi kadınlar aklınıza geliyor? Bu konuyla alakalı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. İlişkinizde ve hayatınızda her zaman mutlu olmanız dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinizi çok çok sevin. Her zaman için yüksek değerli olun. Adaletten, hoşgörüden, nezaketten şaşmayın inşallah. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.